Tarık.
Meltem, ne işin var senin burada?
Bu soruyu asıl benim sana sormam lazım. Senin burada ne işin var? Kim bu kız? Evet. Senden bir açıklama bekliyorum Tarık. Ne oluyor burada?
Önce bir sakin ol. Ne bu öfke? Anlatacağım ama burada olmaz. Geç içeride konuşalım.
Konuşalım. Konuşalım tabii. Umarım mantıklı bir açıklamam vardır Tarık. Evet. Söylesene Tarık. Kim bu kız? Senin bu kızın evinde ne işin var?
Meltem, sesinin tonuna dikkat et. Sıla, bize biraz müsaade eder misin? Sen ne saçmalıyorsun ya? Ne bu afra tafra?
Sakın bana üste çıkmaya çalışma Tarık. İşim var deyip çıkıyorsun, bu kızla buluşuyorsun. Ya yetmezmiş gibi kızın evine geliyorsun. Ben seni sözlüyüm Tarık. Bana bu kızla aranda ne olduğunu açıklamak zorundasın. İşten erken çıkmalar, hediyeler almalar. Demek hepsi bu kız içinmiş. Yazıklar olsun sana, ben bunu hak etmedim.
Yeter ama yeter! Benim Sıla'ya senin sandığın gibi bir ilgim yok. Arazi almak için köye gittiğimde tanıştım Sıla'yla. Okumak için Ankara'ya gelmeye çalışıyordu ama imkanı yoktu. Ben de ona burs verdim, bu evi ayarladım. Yani okuması için destek olduğum çaresiz bir kız sadece.
Hepsi bu kadar yani, öyle mi?
Bu kadar. Ne olmasını bekliyordun başka?
Ya sen bu kızı köyünden alıp buralara kadar getirmişsin. Burs vermişsin, ev ayarlamışsın. Benim niye bunların hiçbirinden haberim yok Tarık? Niye bana bunları anlatmadın?
Sen bana güvenmeyip böyle dedektif gibi peşime takıldığına göre zaten sana bir şey anlatmaya gerek yokmuş.
Tarık! Tarık dur diyorum sana Tarık! Tarık! Tarık dur diyorum. Tarık! Tarık böylece çekip gidemezsin.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Bu konu hakkında konuşacak bir şey kalmadı.
Ya Tarık bu kadar basit mi? Seni daha önce hiç görmediğim bir kızla yan yana görüyorum. Sanki bu çok normal bir şeymiş gibi 3-5 kelimeyle geçiştiriyorsun. Ve açıklama istediğim zaman da ben suçlu oluyorum, öyle mi?
Ben seni hiçbir şey için suçlamıyorum. Ama bu tavrın canımı çok sıktı Meltem. Ben sana hiçbir yanlış yapmadım, tamam mı? Sıla'ya okuması için bir söz verdim. Beni bilirsin. Tutamayacağım hiçbir şey için söz vermem. Ha eğer bir söz vermişsem de sonuna kadar arkasında dururum onun. Sıla bana güvendi. Onu yarı yolda bırakmayacağım. Ama görüyorum ki daha dün tanıdığım bir kız kadar bile güvenin yokmuş senin bana.
Tarık!
Sen beni böyle suçlayamazsın.
Meltem, bu konuyu kapatalım. Daha fazla uzatma yoksa...
Ne? Yoksa ne Tarık, ne?
Meltem. Tarık. Ne oluyor çocuklar? Sokak ortasında niye bağırışıyorsunuz? Ha, nedir paylaşamadığınız?
Hala sen de eve gidecektin galiba. Gel ben bırakayım.
Hiçbir yere gidemezsin.
Tamam. Meltem tamam. Ha, bir sakin olun çocuklar. Biri duyacak, ayıp değil mi? Allah Allah. Düşün bakayım önüme. Kafeye gidiyoruz. Ha, ne derdiniz varsa orada hallederiz. Yürüyün. Hadi. Geç. Hadi sen de geç.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.